Kumsal, alışverişini yaptın mı?
Ne? Evet.
Artık çıkıyoruz değil mi?
Evet bak.
<laughs> Meloş da burada, tamam.
Bak.
Anneciğim, anneciğim. Meloş da bak kayısı yiyor. Çok ayıp. Bir daha görmeyeceğim.
Miau. Miau.
Kedi. Kedi mi oldun?
Miau. Miau. Miau.
Şımarıyorsunuz ama.
Miau.
Kedi seni.
Baba annemin değil.
Tırmalamaya mı başladın sen? <laughs> Araba mı buldun kendine? Oyuncak araba. Ay çok tatlıymış, çok şekermiş değil mi? <laughs> Çok tatlı.
Kaza yap.
Ay yere atma, yere atma, pislenir. Koy yerine. Aa, o bozulmuş.
No.
Çok güzel ama bozulmuş. Ne yapacaksın? Çok tatlı. Aşkım. Ya. <laughs> Süslü kız mı olacaksın? Ne yapacağım başımıza? Ne? Bakalım mı? Gene nereye gidiyorsun Kumsal Berçem? Oo. Bak burada da bak çok güzel şeyler var. Aha Meloş da geldi. Masoş. Sen ne buldun? Jelibon mu aldın?
Baba ben seninle küsüm.
Hayır çok ayıp. İnsan kardeşiyle küs olmaz. Kumsal nereye koştun? Ne yapacağım burada? Boya mı? Aa Fatih. Kumsal. Kumsal Berçem. Kumsal Berçem. Aha o ne? Ne güzelmiş. Ne bunun ismi?
Squishy.
Balık gibi, atapot gibi.
Ahtapot zaten.
Değil mi?
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar.
Lüflerin içinde kumsal ne buldu? Şeker buldu. Gel gel. Gel.
Sizi yemeğe geliyorum.
Ay ay ay.
<laughs> Ya çok tatlı.
Hadi gel.
Hop yerine bırak.
Meloş. Cipsi niye yemiyorsun? Baba alsın sana.
Alın arkadaşlar sizin için.
Sizin için şeker mi?
Bayram Evet anne bunları sana.
Bayram şekeri mi vereceğim çocuklara?
Evet. <laughs>
<laughs>
Kızlarım, kızlar. Anne bunları al şu eline.
Bakayım bakayım ne kadarmış. Bir sürü kumsal.
1, 2, 3.
3 tane şeker almışız.
Arkadaşlarım.
Arkadaşlar kumsal şeker almış.
Annemin şekerlerimizi al. Annemin şekerlerimizi alsın şu an.
Bayram şekeri almaya geldik.
Al anne.
Kumsal bunları beğendi.
Bakın.
Kumsal. Ay ne kadar çirkin oluyorsun öyle. Ne yapıyorsun öyle çirkin hareketler? Ay ay delirdi bu. Bu kız delirdi ya. Anneciğim ne yapıyorsun? Deli kız. Deli deli. <laughs> Delirdi bu kız ya. Kumsalcığım okulunu seviyor musun?
Evlendik.
Kumsal okulunu seviyor mu? Seviyor mu sevmiyor mu? Doğru söyle. Sanki sevmiyorsun gibi. Geç şuraya. Peki öğretmeni seviyor mu? E işte. <laughs> Başak öğretmeni seviyor muydun?
Çok seviyorum.
Çok mu seviyordun Başak öğretmeni? Tuba öğretmenini? Seviyorsun. Aferin kızıma. Bütün öğretmenlerini sev. Öğretmenlerin de seni seviyor kızım.
Sandalyeyi de seviyor.
Sandalyeyi mi seviyor?
<laughs>
En çok kimi seviyor?
Ağacı seviyor. Ağaç.
Evet, ağaçlar güzel. Ağaçları seviyoruz. Sonra Meloş'u seviyoruz.
Sonra annemizi seviyor.
Evet. Gel bu tarafa. Dikenlere bak.
Annemizi ballar kadar seviyor.
Ballar kadar. Ay bir de ballar kadar demiş ya. Ben de kızımı ballar kadar seviyorum.